Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu isim değiştirme kartı ve karakter kuponuyla alakalı olacak. Bunları hemen şöyle birkaç sorumuzu cevapladıktan sonra hemen geçeceğiz. Abi lütfen yanıtla, karakter kuponu ne zaman gelecek? Cevap yazarsan sevinirim demiş. Şöyle biliyorsunuz önümüzdeki günlerde normalde 15'i tarihi yazıyor ama 12 ile 15'i olabilir. Yani 15'i başka bir bölgeye gelebilir. 12'si globale gelebilir. Ama ikisinden biri olacak. Hani garanti yapalım, 15'i diyelim. Silvanus gelecek arkadaşlar. Silvanus'ta karakter kuponu olayı gelme ihtimali var. Ama bir önceki yükseltilebilir sette gelmedi diye hatırlıyorum. Ama ondan önceki setlerin hepsinde geldi. Yani böyle bir gelme şansı olabilir arkadaşlar Silvanus'ta. Abi soru lütfen alır mısın? Biz arkadaşlarla bazen arabanın içinde değil demiş, üstüne çıkıp gidiyoruz ve dans falan yapıyoruz. Banlanma ihtimalimiz var mı? Evet, olabilir. Yani oyun durduk yere banlayabilir. Yani dans ederken o kadar mesafeyi o kadar hızla nasıl gittiğin çok enteresan olacağı için yapma derim yani. Banlanabilirsin. Şimdiye kadar belki banlanmamışsındır ama belli olmaz. Sakıncalı hareketler. Abi sonra PUBG New State Mobile'de yeni karakter almak için olan haftalık kısmında olan öğeler bende Troy'da bulunmuyor. Bu bug mu yoksa sorun sadece bende mi, cevaplarsan sevinirim. Ya o bulunur, bug değil. Şöyle. Tabii onların yerleri sürekli değişiyor ama şimdi o görevlerdeki itemleri sadece sen aramıyorsun ki, başkası da arıyor. Yani başkası aldığında sen onu orada bulamazsın. Anlatabiliyor muyum? Yani senden önce biri gelmiş, onu almış. Evet arkadaşlar, şimdi sorularımız bu kadardı. Gelelim şu olaya. Şöyle bir resim gördünüz mü hiç internette? Bunu TikTok sayfamda da paylaşmıştım. Biliyorsunuz yeni setimiz şu. Silvanus seti, ekranda gördüğünüz gibi. İşte aşağıda adam ne yapmış? 45 tane şey var. Nasıl diyeyim size? Şöyle biraz daha yakınlaştırabilirim. 45 tane karakter kuponu veriyor. 18 tane klasik sandık. 188 tane karakter kuponu, 8 tane işte premium sandık ve 350 tane yine karakter kuponu. Şurada da görevleri göstermiş. İşte ne bileyim araçla işte 3000 metre gitmiyor neyse. Öyle görevleri var. Yaprak topluyorsun falan filan. Burada da 24 tane yaprak toplamış. Buraya gelmiş falan. Şimdi arkadaşlar şeyi güzel aslında. <laughs> Şeyini güzel yapmış. Montajını mı diyeyim, şeyini mi? Bu %99.9 gerçek değil. Niye mi? Hemen göstereceğim. Şu alt kısma bir bakın. Bak, altta okları görüyorsunuz değil mi?
Böyle toplamda 5 tane yeşil ok var. Bir kere onlar zaten düzgün değil. Birincisinde biraz aralık var. İkincisi biraz daha yukarıda. Üçüncüsü tam beyaz çizgiye değecek. Diğeri biraz daha aşağıda. En sondaki tam aşağıda. Bir sebebi bu. Bir diğeri de ya oyun şimdiye kadar böyle bir karakter kuponu sistemi yapmadı. Yani nasıl diyeyim, 188 tane karakter kuponu nedir yani? Bunu büyük bir ihtimalle envanterinden almış ve şunu herhalde gözden kaçırmış. Premium sandığın üstünde de arkadaşlar new yazıyor. Yani niye new yazar? Normalde envanterde premium sandık birleştirdiğinizde bir şekilde yaptığınızda arkadaşlar üstünde hani Türkçe oynayanlarda da yeni yazar. Değil mi? Ya şöyle hemen onu da göstereyim. Mesela şunun gibi. Daha doğrusu new yazıyor. Yeni yazmıyor bizde de. Şöyle birleştir desek. Gördünüz mü? Mesela 8. <laughs> Orada da ne var? 8. Aa, aynı oldu. <laughs> Vallahi aynı oldu. Adamın koyduğu şeyle. Bak abi. Görüyor musun? Yani bu yüzde, yani böyle bir şey belki gelebilir. Yani görev yapıp yine karakter kuponu alabiliriz ama bu gördüğünüz görsel kesinlikle fake arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani illa YouTube'da görmüşsünüzdür. Ben 2 gündür görüyorum. Önüme denk geliyor sürekli. Ondan dolayı. Şimdi gelelim isim değiştirme kartı olayına. İsim değiştirme kartı da arkadaşlar biz veriyoruz. 4 tane arkadaşımıza vereceğiz. Açıklama kısmında benim TikTok sayfam var gençler. Bir de kanala bu yorumun altına yorum diyorum, videonun altına arkadaşlar oyuncu isminizi ve ID'nizi yazacaksınız. Ve TikTok sayfamızı takip edeceksiniz. Kanala zaten abonesinizdir diye düşünüyorum. Discord adresimiz de açıklama kısmında var. Yarın arkadaşlar duyurular kısmında akşama doğru 4 kişinin ismi, oyun ID'si ve şeyini yazan, oyun ismini yazan arkadaşlar Discord'da duyurularda belli olacak. Orada göstereceğiz arkadaşlar. Bu şekilde 4 kişiye de isim değiştirme kartı vermeyi düşünüyoruz. Bunları böyle hani sürekli yapalım mı, yorumlara da yazın. Evet, videomuzun konuları bunlardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Önümüzde adam var.
Çok yakın ayak.
Ayak
Aa, gördüm.
Şurada da var. İki kişiler. Şurada. Kulübede.
Nerede?
Şurada. İki kişi.
Tamam. Ay, 3 seviye yelek.
Bir de.
Ne diyorsun? Molotov. Uzun şarjör.
Daha ne istiyorsun işte?
Abi ne isteyeyim ya? Bir şey istemiyorum.
Niye sürünüyorsun abi?
Bilmiyorum ki. Yattım öyle.
Eski alışkanlık mı?
Ne yapayım abi. Adamlar kulübede yani.
Hangisinde?
Şu.
Bize yakın olan mı? Ha, oradalar mı?
Aynen oradan gördüm. Oraya giderken gördüm de.
Sanki boş gibi.
Arkaya düştüm. Hangi yere kaçtılar abi? Çıktıklarını bile görmedim. Arkadan mı kaçtılar acaba?
Ha, burada.
Aa çıktı.
Ulan göremiyorum.
Kör oldum.
Hayır, sıkıyorum ama göremiyorum.
Sanki bir kişi daha var. Teslim var yabancı.
Emre'ye bak.
Adam. Aa önümde.
Bitir abi. Bu bitir. Mermiyi bitirtme bana. <laughs> Ha şöyle bir. Emre yavaş Emre, tamam.
Ama
Yani her şeyi aldın abi ya, tamam. Senin olsun ya.
abi. Önümde Hüseyin. Önümden yatarak yatıyor herhalde. Aa kayanın arkası. Kaya arkası. Kaya arkası. Şurada.
Tamam, gördüm gördüm. Sen bana doğru gelsene.
Geliyorum abi bir saniye.
Alttan gel, alttan gel. Bekle. Ha, bekleseydin tuttuydum.
Tamam. Alan onda ya. Bir kişi kaldı. Av kaldı herhalde. Bomba. Molotof.
Gel abi gel.
Geliyorum abi. 7 mermim, canım yok. Bitti.
<laughs> O hala oraya bakıyor, tamam mı? <laughs>
<laughs>
Ters taraftan vuralım diye. İyi güzel. Sandık bayağıdır girmiyorduk. Böyle onda da tabanca geldi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.